Herkese merhabalar arkadaşlar ve bir hesap inceleme videosuyla daha sizlerle beraberim. Günün hangi saatinde beni izliyorsanız, yani eğer ki sabah vakti ise günaydın diliyorum. Eğer ki öğlen gibi böyle öğle gün ortasıysa iyi günler ve akşam izliyorsanız iyi akşamlar diliyorum. Ve bugünkü konuğumuz Gencer hesabıyla, daha doğrusu Ayhan Gencer. Ayhan abinin hesabını inceliyoruz. Eğer de sizlerin de bu şekilde eğer ki e, hesaplarınızın böyle incelenmesini istiyorsanız yapmanız gereken tek şey abicim katıl butonuna tıklamak. Bakın katıl butonuna tıkladığınız takdirde sizlerin de hesaplarınızı inceleyebilirim. Yapmanız gereken tek şey katıl butonuna tıklamak. Instagram'dan bana diyeceksin ki hesabım bu, şifrem bu, gireceğim hesabına, bu şekilde baştan aşağı bir inceleme yapacağız. Yalnız şöyle bir durum var. Eğer ki bronz, altın ve elmas seviye şekilde üç gruba ayırdım. Bronz seviyede Ee, mesela çok fazla bir inceleme yapmıyorum. Elmas seviyede full inceliyorum hesabı, savaşlardan tut da ittifak macerası. İttifak, şimdi göreceksiniz. Bu arada Ayhan abi de ikinci elmas üyem kendisi. Şu anda ekranda görüyor olacaksınız. İkinci elmas üyem ama bronz olarak gösteriyor. YouTube'da herhangi bir sıkıntı, problem mi var anlayamadım, çözemedim. Ve şimdi gelin hep birlikte Ayhan abinin hesabına bakalım ve video sonunda da bana sürpriz bir video yolladılar. Onu da yayınlayacağım. Öncelikle profiline bir tıklıyorum. Dur. Profiline tıklayalım. bir milyon dört yüz altmış dokuz bin dört yüz yirmi bir milyon dört yüz altmış dokuz bin beş yüz diyelim düz hesap. Profilde Havok var. Şimdi bu adam herhalde e, savaşlarda mini bossçu. <laughs> Korku falan kaçış karosunda kesiyordur bu Havok'la. İkinci karakter bak Clairvoyant var ve manyak bir karakter. Kozmik hayalet sürücü, kopyasız da olsa üç kırk beş altmış. Şimdi şöyle genel olarak profili şu anda inceliyorum sadece. Baktığım zaman ta- tamamlanan macera sayısı çok az. Tamamlanan macera sayısı çok az. Ama e, şöyle P V P kazanma serisi. Adam arena oynamış. Bu ab- abicim, Ayhan abicim arena oynamışsın sen. E, kazanılan macera dövüşleri de E, gayet iyi ama macera, tamamlanan macera neden bu kadar az anlamadım. Bu kaç yıllık bir hesap? Yani tahminimce eğer ki böyle yani yakın zamanda açılan bir hesapsa, üç yıllık, iki yıllık, üç yıllık bir hesapsa yani karakter satımı olmamıştır ama uzun süreli bir hesapsa karakter satımı olmuş ihtimali yüksek. Altın ikide olan bir ittifak, ittifakına gidelim. Baktığım zaman yirmi üç kişi var. Herhalde yine tutunamayanlar kulübü mü diyeyim artık bu ekibe.
Ee, yine de bilmiyorum. Çünkü şöyle ki bu tür Türk ittifaklarda birleşmek zor oluyor. Yani yedi kişi de eksikler, kafalarına göre belki de takılıyor da olabilirler. Hani ittifakta şöyle hemen oyuncu gelişimine falan bakalım. Oyuncu gelişiminden anlaşılır. O oyuncu gelişimini de güzel yapmışlar. Yani yirmi üç kişilik bir ittifaka göre hakikaten güzel bir seviyeyi tutturmuşlar. Ee, mesela bakalım arena oynuyorlar mı? Mükemmel serilerde oynayan yok. Yani muhtemelen takılmaca yapıyorlar bu ittifaktaki oyuncular. Şöyle savaşlar bölümüne gidelim. İttifak macerası tahminimce beş oynuyorlar. Yine de bir bakalım. Geçmişe bir bakalım ne oynuyorlarmış. Abi hiç tamamlayamamışsınız. Tamamlanma hep de yüzde yetmiş iki falan. Yani beş beş üç mü açıyorlar? Detaylara bir bakalım. Şöyle üçüncü grup beşinci haritayı açmış. beş beş oynuyorlar. Belli, tamam, beş oynuyorlar. Ve genel sıralamada kaçıncı olmuşlardı? dört bin üç yüz otuzuncu olmuş bir ittifak. Ee, Ayhan abi herhalde takılıyor bu ittifakta diye düşünüyorum. Çünkü bak profil çok güzel. on bin sekiz yüz seksen üçte prestije sahip. Yani oynasa hakikaten, şimdi karakterlerine bakacağız. Hakikaten iş görebilecek bir hesap karşımızda duruyor. Bangır bangır bağırıyor. Şimdi savaş geçmişine bakalım. Zafer, zafer, zafer. Yeni dediğim gibi takılmaca yapıyorlar muhtemelen. Bu yüzden dolayı e, üç savaş grubu da açıyorlarmış ha. Helal olsun. Yani sezonu savaş odasına bakalım. sekizinci kademe oynuyorlar. Yani dediğim gibi takılan bir ittifak normal ittifak savaşlarında. Yani ittifak macerasına baktık, tek tek bakacağım. Şimdi bir de gelin bakalım şurada kitap seçimi diyelim. Ee, hikayelerde ne oynamış? Ayhan abi ne oynamış hikayelerde? Ayhan abi beşinci sahneyi fulllemiş. Ondan sonra baktığımız zaman altıncı sahne tek tur at- atılmış. Çok belli. Bariz ortada. Yüzdelerden anlaşılabilir. Tek tur atılmış. Abi tek tur atmasına rağmen bu adam güzel karakterler açmış hesabındaki. Peki yedinci sahnede ikinci kitaba bakalım. Burada bir şeyler oynamış mı? Burada hiçbir şey oynamamış. Belli ki o da benim gibi takılıyor herhalde oyunda. Şimdi hikayelerde de bir şey yok. Şeylere bakalım bir de. Ünvanlara bakalım. Başlıklarına tıklıyorum. Yani evrenin kıdemlisi var. Böyle ee, neon renkte mavi yanan turkuaz renkli yazılara bakıyorum. Asgard savaşçısı var.
Ondan sonra taht kırıcı olmuş zaten. İhtiyarın felaketi ve şövalye de var. Yani e, şöyle asıl mesele karakterlerine gelince başlayacak. Bu arada bir tane de bana kristal bırakmış. Bir tane de kristal açacağım kendisi için hesabında. Şimdi şöyle arena oynamıyor zaten. Gerçi oynamış, P V P'si yüksek, zamanında oynamış gibime geldi. Ondan sonra ya da işte şöyle bakalım, özel maceralar bölümünde oynadığı bir yer var mı? Efsanelerle cehennemi ve labirent duruyor. Labirente giden yol ve efsaneler diyarını oynamış. Tamam, şaşırmadık <laughs> diyelim. Şimdi ilave macerayı oynuyor mu göreceğiz. Zamanı var mı yok mu? yüzde yüz demiş. Evet, yeni gelen onu oynamamış daha. Biz oynadık, onu atacağız bak, unutmayalım. Ve aylık maceraya bakıyorum. Aylık macerada Tut'ta kalmış. Tut'u da yener. Yani tahminimce hesabı, çünkü karakterleri çok iyi. Şimdi şöyle ee, neye bakacaktık? Buradan bir şeye bakacaktım ama unuttum. Unuttum. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Altın yok. Altın yok. Her zaman olduğu gibi şaşırmadık. Bende de yok çünkü. E, altın kıtlığı var halbuki oyunda. Şimdi şampiyonlara bir gelelim. Öncelikle bir beş yıldızlarına bakalım. Oo, bayağı beş altmış beş altmış. Bak bir, iki, üç, dört, beş. beş çarpı beş yirmi beş. Ondan sonra yirmi altıncı karakter Magic. beş altmış beş attığı karakterlere bakacak olursak değişen bir sıralama yok. Corvus, Doom, Blade, Ghost'u atmış. Böyle farklı Elsa'yı atmış, şaşırdım. Doktor Ahtapot'u atmış. Yani böyle atılmaması gerekip atan bir attığı bir karakterler var mı? Yani atılmaması dediğim genelde atmıyorlar yani. Genel itibariyle klasik olarak atılması gereken bütün beş yıldızlı karakterleri rütbe beş atmış. Peki altı yıldızlı karakterlerde en aşağı bakıyorum. Çöpler muhtemelen en aşağıdadır. Evet, Star-Lord'u var. Değişik bir karakter. Yükseltilmesi gereken karakterleri abi ne kadar kötü ya. Canım sıkıldı ha. Yukarı çıktıkça canım sıkılıyor. Tamam bakalım, Void var. Adamın dedik güzel karakterleri var ama o Goldball. Şaşırdım. Namor yükseltilir kesinlikle. Ama yüksek kopya lazım. Ona da kopyalanması lazım. O da sıkıntı. Manyetosu var. Yani yükseltilmesi gereken abi ya. Üzüldüm ha. Yani adamın Havok, Karadul, Kozmik Hayalet Sürücü, Shang-Chi, Domino harici Böyle elle tutulur. Namor'da kopya olması lazım. Elle tutulur karakteri yok ya. Vallahi üzüldüm. Üzüldüm ama gerçi oynamamış. altıncı sahneye oynamaya başlarsa bence de çıkabilir. Onun harici gerçekten güzel karakterleri beş yıl, gerçi beş yıldızlarla işi götürüyordur. Öyle düşünüyorum. Şimdi gelelim. Gelelim. Bu arada kredi de yok. Kredisi de umarım artar ama oynamıyor gibi. Ayhan abi oynamıyorsun bu oyunu. Ver oğlan oynasın, ver. <laughs> Şimdi kristaller bölümüne gelelim. Bana bir kristal bırakmış. Ama beş yıldızlı bir kristal. Sen açmanı istiyorum işte. Senin açmanı istiyorum falan dedi. Şimdi alalım. Direkt açıyorum abi. Hadi bakalım. Ayhan abiye bir kristal açalım. Biraz dönsün. Videonun sonunda da sürpriz bir video atmış. Onu da yayınlayacağım. Hemen tıklayalım. Belki yeni bir karakter gelir Ayhan abiye. Elimiz uğurlu gelir. Yoksa benim bahtsızlığım buna da mı vuracak? Elimizin uğursuzluğu mu, bahtsızlığı mı? Bakalım kopyalandı mı, yeni bir karakter mi? Kopyalanmış. Kaç kopya oldu bari onu da göstersin. Böyle kırk kopya oldu. Tamam, üç keredir çıkmış. Şimdi arkadaşlar Ayhan abi, Ayhan abinin hesabını huzurlarınızda inceledim. Hani hesap bir buçuk milyonluk bir hesap, on nokta iki yüz seksen üç prestije sahip. Profili çok güzel ama göz boyayan cinsten derler ya abi. İçeriğine baktığımda gerçekten üzücü altı yıldızları vardı. Yani ben şu an sevineyim mi, ne yapayım? Kendi karakterlerim için <laughs> hakikaten bana çıkanları düşününce sevindim şu anda. Ama güzel. Kozmik hepsine bedel abi. Onu söyleyeyim. Şimdi gelin hep birlikte Ayhan abinin gönderdiği sürpriz videoya bakalım. Haydi bakalım.
Abdullah abi seni çok seviyorum. Taktik maktik yok.
Bam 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 yani <laughs> diyorsun. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir video. Eğer sizler de bu şekilde video çekip atarsanız yayınlayabilirim arkadaşlar. Yeni bir format getiriyorum. Hadi hatta topluluk sekmesinde de paylaşacağım. Yavaştan başka boyutlara geçeceğiz. Hadi bakalım. Bu arada çok teşekkür ediyorum. Çok da bir tatlı çocuk yani. Böyle bir futbolcuya benzettim ama kime bulamadım ha. <laughs> Allah bağışlasın abi. Çok tatlı bir çocuk. Teşekkür ederim ve bir sonraki hesap analizinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.